Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Bugün benim izin günüm. Bakın şöyle güzel bir pankek yaptım. Ay tadı o kadar enfes oldu ki. Sizlere tarifini yazacağım. Hatta söyleyeyim şöyle. 2 adet yumurta koydum. Daha sonra yulafım vardı. Ben onu rondodan geçirmiştim. Un haline getirmiştim. Ondan koydum. Hepsini böyle göz kararı aslında. Ondan sonra gösterdiğim size bir Frischkäse var. Körniger. Kesinlikle ondan alıp denemelisiniz. Ondan koydum. Baharatlandırdım ve bu kadar. Sonra zeytinyağı da kızarttım bunu. O kadar lezzetli olmuş ki. Ha bir de kabak doğradım içine. Yalan olmasın. Evet. Kabak da doğramıştım minik minik. Aşırı lezzetli bir şey oldu. Bu arada geçen şöyle bakın. Kızılcık marmelatı yaptım. Birazcık cıvık oldu. İlk defa yaptım bunu. Ama tadı enfes. Aşırı lezzetli olmuş. Bunlar da bahçe domates, salatalık, biber. Şöyle şimdi güzelce bir karnımı doyurayım. Sizlere de böylelikle bir açılış yapayım dedim. Arkadaşlar vallahi ben karnımı doyurdum. Ondan sonra Instagram'da dolanırken karşıma habire yaprak sarması çıkıyor. Ay ne zamandır yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bir türlü vakit olmamıştı. Şimdi böyle vaktim varken de sarma sarayım dedim. Bunu buzluktan çıkarttım. Biz bunu, bu ablamın yaprakları galiba. Onun bahçesinden mi bilmiyorum ama galiba onun bahçesinden. Geçen sene değil ondan önceki sene Nermin Yazılıtaş'ta görmüştük. Bunları böyle toplayıp hiç kaynatmadan şey yapmadan streç filme sarıp buzluğa atmıştık. Onu çıkarttım. Çıkarınca işte kaynar suyun içine koyuyorsunuz. Şöyle 10-15 dakika bir yumuşamasını bekliyorsunuz. Bakın aşırı bir de yumuşadı. Öyle beklettim. Şimdi içimi de hazırladım. Bu sefer salçasız yaptım. Çünkü böyle zeytin... Dur netleş. Zeytinyağlı yapmak istediğim için içine birazcık kuş üzümü de koydum. Bir de dolmalık fıstığım da vardı. Ondan da koydum. Bolca nane ile yağ, sıvı yağ ile, zeytinyağıyla kavurdum. Şimdi yapraklarımı da buraya koydum. Yavaş yavaş yapraklarımı sarmaya başlayacağım.
Hoş geldin baba.
Çocuklar. Eda'cığım. İyisin değil mi kızım?
İyiyim babacığım. Abim sayesinde. Abimle Aslı barıştı da.
Ne güzel. Sevinmişsindir sen de.
Tabii ki de. Yani abim kendisi için en doğru kararı verdi. Umarım sen de en kısa sürede bunu başarırsın. Neyse. Ben odama çıkıyorum.
Senin adına çok sevindim oğlum.
Sağ ol baba. Baba bu arada akşam işin var mı? Maç var, istersen izleyelim.
Yok oğlum. Elçin Çağla'yla ilgilenecekmiş. Bazı sıkıntıları varmış da.
Anladım.
Senin bu son olaylardan haberin var mı? Yani Burak sana her şeyini anlatır da.
Ya yok baba. Klasik Burak işte. Bütün ilgiyi üstüne çekmeye çalışıyor. Bir de iki gün çalıştı ya. Daha fazla.
Arkadaşlar ben sarmamı sararken annem ablama ev hediyesi almıştı. Ben sipariş ediverdim. Ablam ne zamandır hatta kendisi alacaktı ama bu eve geçince hani alırım diyordu. Smeg'in Wasserkocher'sını istiyordu. Annem de ev hediyesi olarak ben sana onu alayım dedi. Bana sipariş ettirtti bunu. Ay durun, çok heyecanlandım. Şu an kendi mavi değildir inşallah. Kız beyaz aldıydık biz. Ha, evet beyaz. <laughs> Bir kalp krizi geçiriyordum. Smeg Wasserkocher'ını annem alıverdi. Bir de bunun filtre makinesini almak istiyor ablam. Filtre kahvesini. Onu da ben sana alırım dedim. Onu da bir dahaki ay şimdi ben sipariş edeceğim ablama inşallah. Ay ne kadar güzel. Allah'ım. Ay bu ne minnak. Ne kadar minnak. Ay dur bir dakika açayım şunu bir. Bakın. Ay ne kadar güzel duruyor. Gerçekten. Bunun altı da bunun içinde. Her neyse. Bunu ben güzelce gene paketleyeyim. Güzelce annem artık ablama gittiğinde ev hediyesi olarak götürecek bakalım. Fiyatını da soracak olursanız şu an Angebot'taydı ve durun bakayım şurada Rechnung vardı. Ne kadarmış? Ay burada yazmıyor. 100, 140 euroydu ama galiba. 140 euro, 150 eurodan 100 114 euroya mı ne düştü? Benim Angebotum falan da varmış. Yani Gutschein'im falan. Birazcık oradan da düştü. 114 euroya aldıydı galiba şu an bunu annem. Evet. Ay çok güzel ama ya. Ablam bayılacak. Evet, bakın ben sarmalarımı güzelce sardım. Bir de hep minik minikmiş yapraklar. Üzerine güzelce limon sıktım. Nar ekşisi, zeytinyağı böyle güzelce karıştırdım. O karışımı döktüm üzerine. Birazcık tuz ilave ettim. Şimdi de üzerine kaynamış suyu ilave ediyorum. Böyle bayağı bol zeytinyağı da gezdirdim üzerinde. Bol zeytinyağlı bir yaprak sarması olsun diye. Şimdi bunun üzerine bir de tabak kapatayım. Ondan sonracıma sarmamızı yavaş yavaş pişirmeye bırakıyorum. Evet bakın koyamadım. Yaprak sarmam of bayağı yağlı yağlı çok güzel olmuş. Oo, parçalanıyor bile. Vallahi şimdi şöyle bir iki tane, Allah'ım bayağı da parçalanmıştı. Güzel de tüh diyorum, şöyle birazcık koyayım. Her yerde taştı mübarek. Ay enfes duruyor ama. Kokusu da enfes. Şu parçalanan tadına bakalım. Of enfes olmuş ya. Vallahi şimdi sıcak sıcak şöyle birkaç tane alıp yemek istiyorum. Çok severim sıcak sıcak yemeği. Vallahi arkadaşlar ben evden bir çıktım. En son sarmam piştikten sonra. Vallahi nereye gitsem bilemedim. Çıktım yola, dedim ki artık ya Allah nereye yolumuz çıkarsa. Sonra Botrop'a gittim. Ostermann'a, Trends'e falan girdim. Birazcık oralarda dolandım. Şöyle Trends'ten aldığım bir iki bir şeyi sizlere de göstereyim dedim. Ay saçma bir şey takıldı. Şöyle bakın Strohhalmler aldım. Bambustanmış. 1 euroydu bunlar. Ha nasılmış içi? Allah Allah, bunun içinde ne var ki böyle? Hepsi mi öyle yoksa? Ha yok, onu galiba şey yapabilirim. Bak yani bu şekilde böyle iki paket bambus şey aldım. 1 euroydu bunlar. Daha sonra şöyle kepçem yoktu. İki tane kepçe aldım. Daha sonra markete uğradım. Şöyle kendime çiçekler aldım. Bunu güzelce vazama koydum. Daha sonra şu Camembert'den aldım. Bir ara yaparım diye çok seviyorum bu peyniri. Daha sonra şöyle bubble tea aldım. Bir de bunun çileklisini aldım. Onu gelirken yolda içtim. Şöyle bir tane hazır ice coffee alayım dedim. Canım bunu görünce acayip çekti. Bilmiyorum niye. Daha sonra şu Softlan'ın bu yumuşatıcısından aldım. Daha sonra bizim burada Asia Shop var. Oraya gittim ve benim meşhur en sevdiğim edamamelerden aldım. Baktım orada da varmış. Ben hep Edeka'dan alıyordum.
Onlarınkisi tabii Edeka'daki bir tık daha böyle büyük ama bunlar böyle daha hoşuma gitti. Minik minik 500 gramı aynı. Bu da 1.99 muydu? 2.49 muydu? Neydi? O civarlardaydı. Daha sonra şöyle matcha aldım. Bunu çok merak ediyordum. Bunu böyle kahveyle birlikte çok yapanlar var. Bir türlü de böyle hiçbir yere denk gelmedim. Hazır buraya girmişken gördüm. Aldım ama bunun böyle köpürtmek için şeyi yoktu orada. Onu inşallah ısmarlayacağım. Onu da getirteceğim. Daha sonra şöyle bu bir iki makarnalarından aldım. Şu en sevdiğim. Yani gerçekten çok seviyorum. Bir de şöyle kimchi aldım. Bu da aşırı lezzetli oluyor. Ama bir tek bunu beğenmiştim. Birkaç tane daha aldım, denemiştim. Ama hiç onlar benlik değildi. Bu Asia Shop'taki daha lezzetliydi. Bir de şöyle çubuk aldım makarna yemek için. Aldıklarım bu kadardı. Saat vallahi akşam 5.30 falan oldu galiba. Evden çıktığımda saat 2.30 falandı. Aynen o civarlardaydı. Ondan sonracıma güzelce gezdim, dolandım. Şimdi eve geldim. Az bunları bir kaldırayım. Yavaş yavaş karnım da acıkıyor gibi. Karnımı doyururum.
Evet arkadaşlar, vallahi burası da toz. Vlogumu editlerken baktım ki kapanış yok. Sizlere onun için buradan bir kapanış yapayım dedim. Bayağı böyle bir yemeli içmeli bir vlog oldu. Size bayağı güzel bir tarifler, yani güzel bir kahvaltı tarifi verdim. Yaptım. Acayip enfesti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde daha fazla bir şey söylemeyeyim. Vlogu da fazla uzatmayayım. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.